Herkese merhaba. Öncelikle eski bir İSAR öğrencisi olarak bugün Necmettin Pehlivan'ı ve Walter Edward Young'ı beraber görmemizi sağlayan ve bir sürü mantık ve münazarayla ilgilenen insanlarla tanışmamızı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugün ben Semerkandi'nin bir eserinde ortaya konan bir fikrin daha sonra Şirvani ve meçhul bir şair tarafından nasıl tartışıldığını konuşacağım. Bu konuda işte münazaranın sonluluğu ya da bir münazaranın sonlu olup olmadığı tartışması. Sizden şöyle bir şey rica ediyorum. Şöyle bir tartışma hayal edelim, bir tartışma ortamı hayal edelim. Muallil delil getiriyor, sail kabul etmiyor. Muallil delil getiriyor, sail kabul etmiyor. Ya da muallil delil getiriyor, sail neden diye soruyor. Muallil tekrar neden diye cevap veriyor, tekrar cevap veriyor. Ya da bu birinci ihtimalimiz. İkinci ihtimalimiz ise şu. Muallil delil getiriyor, sail nakz ediyor veya da sail muaraza ediyor. Ve bu şekilde de bu ila nihayeye acaba bu iki durumda da, yani birincisi men durumunda ya da bu üç, bu biliyorsunuz men kelimesi iki anlamda kullanılır. Bir particular, bir mahsusen kullanılır, bir de genel olarak kullanılır. Bu iki anlamda da, yani hem sadece sailin men etmesi durumunda ya da sadece sailin nakz ya da muaraza kullanması durumunda tartışma ila nihayeye devam eder mi? Şimdi bu meseleyi benim dikkatimi çeken şey aslında Miller, yani bu gerçekten bu alanda yazılmış, belki de hani bu ilk çok önemli bir doktora çalışmasının sahibi. Miller bu benim buna dikkatimi çekti. Semerkandi'nin şöyle bir argüman olduğunu söylüyor Miller. Miller diyor ki Semerkandi Yunan ve Arap literatüründe daha önce olmamış bir şekilde bir münazaranın sonluluğunun epistemolojik temellerini ortaya koymuştur. Yani bizdeki daha önceki şeylerde, bizdeki hem Aristo'da hem de daha sonraki bizim kendi literatürümüzde şeyden bahsedilse de, hani bir münazaranın sonluluğuna dair çeşitli nedenlerden bahsedilse de burada hiçbir şekilde epistemolojik bir temellendirme yapılmamıştır. Ama diyor, şimdi dolayısıyla diyor Semerkandi bu konuda orijinaldir. Peki Semerkandi ne söyledi? Semerkandi dedi ki, yani bu şey metninde, iki metninde de geçiyor bu. Hem Risale'de geçiyor hem de Kıssas'ta geçiyor. Tabii tekrar yine Necmettin Hoca'ya teşekkür ediyoruz bunları bize okuttuğu için. Semerkandi şöyle söylüyor. Diyor ki bir tartışma ila nihayeye devam edemez. Çünkü ila nihayeye devam etmesi durumunda teselsül min tarafil mebde olur. Yani teselsül min tarafil illet olur. Bu da Aristoteles'in, yani onu söylemiyor ama Aristoteles'in de ikinci analitiklerde gösterdiği gibi teselsül min tarafil ille muhaldir. Muhal olsa bile mümkün değildir. Dolayısıyla bir tartışma zorunlu olarak sonludur. Bu Semerkandi'nin görüşü.
Şimdi Miller işte bunun üzerinden şey söyledi. Dedi ki hani Semerkandi bu konuda dünya tartışma literatürü açısından yeni bir yenilik getirdi falan, böyle bir cümle söylemiş oldu. Fakat ben tamamen bir bizim Mehmet Aktaş diye bir hocamız var. Sağ olsun, o da bir İSAR hocası. Tamamen onun bana yolladığı şeyin Abdülkahir el-Bağdadi'nin İyyarun Nazar diye bir kitabı var. O kitapta yine tamamen tesadüfen bunu fark ettim. Miller'ın söylediğinin aksine, hayır, eski cedel literatüründe, yani hem kelami cedelde hem de fıkhi cedelde şey konuşuluyor. Bir tartışmanın yani zorunlu olarak sorunlu ya sorunlu olup olmadığı meselesinin epistemolojik temelleri yapılıyor. Hatta bu tartışma şöyle geçiyor. Sailin mutlak olarak men yapma hakkı var mıdır? Yani sail mutlak olarak istediği şekilde men yapabilir mi? Bu konuda Abdülkahir el-Bağdadi 3 pozisyondan bahsediyor. Birinci pozisyon, sail mutlak olarak men hakkına sahiptir. Biliyorsunuz bu sail sofistai olma hakkına sahiptir çünkü. İkincisi ilim, bir ılımlı pozisyon var. Birinci ılımlı pozisyon. Sailin mutlak men hakkı yoktur. Sail ikna olana kadar men edebilir diyor. Bunu beğenmiyor Abdülkahir Bağdadi ama üçüncü pozisyon işte, yani ılımlı pozisyon ikincisi, sailin men etme hakkı zaruriyet ya da nasa kadardır. Şimdi yani bu tartışmanın kendisi çok önemli değil ama biz de eski literatürde, eski cedel literatüründe böyle bir tartışma olduğunu, yani ve münazaranın sonuna dair epistemolojik bir tartışma olduğunu biz buradan görebiliyoruz. <laughs> Peki yani Miller yanılıyor diye Semerkandi'nin bu argümanı kıymetsiz mi? Yani burada bir orijinallik yok diye bu kendi başına kıymetsiz bir şey mi? Değil. Ben bunun iki bakımdan çok önemli olduğunu düşünüyorum bu tartışmanın. En azından benim için çok önemli oldu. Birincisi münazara literatürü açısından, yani münazaranın kendisi açısından, münazara geleneği açısından bu önemli bir şey ve bunu benim tespit edebildiğim kadarıyla, sadece matbu eser okuyabiliyorum. Bulabildiğim matbu eserlerde tespit edebildiğim kadarıyla bu Şirvani'nin metninde geçiyor. Onu az sonra buna biraz değineceğiz. İkincisi de bunu biraz sonuç bölümünde değerlendireceğim. Buradaki tartışmadaki tarafların modern argümantasyon teorisi bakımından da bizim münazara ve modern argümantasyon teorisini anlamamızı sağlayacak bir tartışma olduğunu düşünüyorum. <coughs> Şimdi Semerkandi bunu söyledi. Daha sonra Şirvani metninde bu kısmı şerh ederken şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki benim adını tespit edemediğim, onda ismini vermediği bir şarihten bahsediyor ve bu şarihin zihninin bu konuda bu meseleyi kerih gördüğünü, yani şeyin iki taraf arasındaki konuşmanın ila nihaye devam edemeyeceğini, çünkü teselsül min tarafil medde, yani ille olacağını dair görüşü anlayamadığını söylüyor bu şarih. Buradaki mesele şu, şarih, bu meçhul şarih diyor ki men ve nakızda, yani men durumunda ve nakız durumunda ben teselsül min tarafil mebdeyi anlayabiliyorum diyor.
Yani gerçekten bunu ben de anlayabiliyorum. Diyelim ki hani şey örneğinde neden söyledin? Çünkü de neden dedin? Çünkü dedi. Neden dedi? Çünkü dedi. Dolayısıyla biz illetler hakkında konuşuyoruz ve orta terim bulmaya çalışıyoruz. Burada bir orta terimlerin şeye gitmesi, ila nihaya devam etmesi durumundan gerçekten bahsedebiliriz. Şimdi mende anlıyorum dedi meçhul şarih bunu. Nakızda anlıyorum dedi. Sonra dedi ki muarazı durumunda nasıl teselsül min tarafıl mebde olur? Yani muallil konuştu, sonra sail muaraza yaptı. Bu diyelim ki böyle ila nihaya nasıl devam edebilir? Neden burada bir teselsül min tarafıl illetten bahsediyoruz? Yani bu meselenin detaylarını inşallah metni yazdım. Hani orada daha anlatırsın. Orada daha anlatmaya çalışıyorum bunun ontolojik bağlamında. Şimdi şarih bu meseleyi kerih gördü ve ama Semerkandi'yi haklı çıkarması lazım. Bunun üzerine şöyle diyor. Sailin bir şeyi men etmesi ve muallilin buna cevap vermesi sayesinde sailin kelamı inkıta etmektedir. Eğer muallilin kelamı, pardon, eğer muallil bu kelam ancak bu kelamı ederek, yani bu soru cevap sayesinde inkıta ettirmeyi başarıyorsa muallil bu soruya muhtaçtır, ihtiyaçtır. Eğer ve buradan şöyle devam ediyor. Eğer muhtaç ise bu onun için bir illettir. Bu anlamda teselsül ille nahiye, yani teselsül min tarafıl mebdeye girebilir diyor. Şimdi peki buna Şirvani ne cevap verdi? Bunu göreceğiz. Birincisi, Şirvani zaten meçhul şarihin sorusunun yanlış olduğunu söylüyor birincisi. Yani diyor ki, şarihe söylüyor bunu. Sen teselsül min tarafıl mebdenin şeyde nakızda olduğunu kabul ediyorsun. Ama pardon, sen teselsül min tarafıl mebdede muarızda da sıkıntı olduğunu düşünüyorsun. Neden nakızda da soru olmadığını düşünüyorsun? Yani eğer teselsül min tarafıl mebde nakızda da oluyorsa muarızada da olur. Bunu tabii söylerken şeyde burada cedeli bir cevap verdiğinin de farkında. Yani tahkiki bir cevap vermediğinin farkında. Sonra cevaba geçiyor. Kendi şeyin meçhul şarihin bu meselede Semerkandi'yi haklı çıkarmak için gösterdiği cevaba geçiyor ve diyor ki senin bunun için söylediğin gerekçelendirme de yanlış. Çünkü iki taraf arasındaki soru cevap ne tasdiken, yani bu muaraza durumu ya da nakız durumu, iki taraf arasındaki soru cevap ne tasdiken ne de tahkiken illet olamaz. Ki teselsül min tarafıl ille olsun. Bu Şirvani'nin cevabı. Neden peki teselsül min tarafıl ille ya da teselsül min tarafıl mebde olamaz? Eğer iki taraf arasındaki soru cevap illet olsaydı argüman epistemolojik olarak, yani tasdiken soru cevaba ihtiyaç duyardı. Peki aynı şekilde eğer soru cevap tahkiken illet olsaydı bu durumda argüman ontolojik olarak soru cevaba ihtiyaç duyardı. Bu da şu anlama geliyor. İki durumda da, ontolojik durumda da epistemolojik durumda da talinin mukaddemden öncesi gelmesi gerekiyordu. Bu ise mümkün değildir. Bu anlamda bunu kabul etmiyor.
Şimdi burada hatta bu metnin devamında biraz da açıklıyorum. İşte Şirvani bunun bir yanlış anlamadan ibaret olduğunu filan da söylüyor. Fakat benim için yani bir işte modern argümantasyon teorisini münazara üzerinden, münazarayı modern argümantasyon teorisi üzerinden anlamaya çalışan biri olarak benim burada ilgimi çeken şey şu oldu. Bu iki farklı görüş, yani Meçhul Şarih ve Şirvani arasındaki görüşmede modern argümantasyon literatürünün çok önemli iki kavramı var. Bunlardan birincisi monolojik argümantasyon, diğeri ise diyalojik argümantasyon. Şimdi monolojik argümantasyona göre kaziye ve kaziyenin parçaları, mesela haddi efsat, bizim bugün burada illet dediğimiz şey, bunlar abstract objeler olarak kabul ediliyor ve yani bu platonik abstract objeler olarak düşünülüyor bunlar. Ve münazaranın nesnesi, yani bizim münazarada analiz ettiğimiz şey aslında bu objeler oluyor. Dolayısıyla bu görüşe göre, yani monolojik argümantasyon görüşüne göre argümantasyonda bir product'la ilgileniyoruz, ürünle ilgileniyoruz. Evet, ve bu monolojik argümantasyon taraftarlarına göre siz bu argümantasyonu, argümantasyon denen şeyi tek başınıza da yapabilirsiniz, iki kişiyle beraber de yapabilirsiniz. Yani burada iki kişiye ihtiyaç yok. Şimdi diyalojik argümantasyona göre ise argümantasyonda biz product'la, yani ürünle ilgilenmiyoruz. Tam tersine prosesle ilgileniyoruz. Argümantasyon dediğimiz şey bir product değil, bir olaydır, bir eventtir. İki insan arasında gerçekleşir. Şimdi bunu aklımıza tuttuğumuz zaman Şirvani ve Meçhul Şarih arasındaki tartışma bize ne söylüyor? Şarih, yani Meçhul Şarih, burada iki taraf da hem Şirvani de hem de Meçhul Şarih de monolojik bakımdan teselsülü mantıklı kabul ediyorlar. Yani objection durumunda, men durumunda monolojik bakımdan bunu kabul ediyorlar. Ama Şirvani soru cevabın, yani diyalojik sürecin de teselsüle gidip gidemeyeceği hakkında konuşuyorlar. Şirvani'ye göre taraflar arasındaki soru cevap teselsül min tarafil mebde olamaz. Fakat meçhul şarih bu konuda bir acaba hani bizim bu klasik monolojik anlayışımızın dışında, bizim klasik monolojik anlayışımız dışında bir tasdikten mi bahsediyor, bir tasdik anlayışından bahsediyor mu gibi bir bence hani bizim için bugün münazarayı günümüzde anlamak için güzel bir tartışmaya bir giriş konusu oluyor. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.